Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yunus.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet.
Bugün sizlerle yeni konuğum olan Ahmet Çıbıkçı. Hemen Instagram açıklamada arkadaşlar. Kızlar eklesin.
Ekleyin. Hayır, kızlar eklemesin.
Kızlar eklesin. <laughs> Pardon, yenge vardı. Sıkıntı çıkabilir. Bu arada yine her <laughs> unutuyorum ama reji.
Görüntü yok, ses var sadece arkadaşlar.
Aynen. Bizim videonun medar iftarı olan reji.
Dış ses.
Bugünkü videomuz arkadaşlar 3 etaplı mini oyun. Daha önce çekmiştik. Sen de izlemişsindir.
Evet.
Bu konsepti ikincisini çekeceğiz şimdi Ahmet kardeşimle. Diğer videodaki olan 3 mini oyunu bu videoda biraz daha değiştirdik. Evet reji sendeyiz.
Evet, 3 etaplı mini oyunumuzun ilk etabında 5 popüler cevap soracağız yine. 100 kişiye sormuşlar, 5 popüler cevap almışlar içinden. İkinci turumuzda ben size eski reklamlardan ses açacağım. Onunla ilgili soru yönelteceğim.
Televizyon reklamı.
Aynen. Üçüncü turda da size 2 tane logo atacağım. Hangisinin doğru veya yanlış olduğunu bilmeye çalışacaksınız. Belki internette bunu görmüşsünüzdür.
Anladım. Bu arada arkadaşlar şu an bu videoya özel bir konsept yaptım kendime. Köşebaşı abisi ayağından anladın mı?
Ama bu yenilecek gerçeğini değiştirmiyor asla.
Hiç alakası bile yok.
Yok, yenileceksin.
Yani ilk file verebiliriz. Adam İzmir'den kalkıp geldi şimdi. O kadar şey olur. Alttan alırız ama abiliğimizi de bozmayız yani. Konseptim nasıl yorumlara falan yazın.
<laughs>
Hadi bakalım.
Ya zaten geçen haftalarda Fatih şeyini kırdı.
Yani bir direncimi kırdı.
Ama ucu ucuyla kazanmış.
Ama şimdi grafik bilen arkadaşlar benim bir destek noktam var. Yani direnci kırdı diye desteği bırakacağım halim yok. Bu bir fileydi adam.
Ama
Kaç videodur şimdi ben ne anlattım bilmiyorum ama sakin yenmesi lazım.
ya ben zaten görüyorsunuz arkadaşlar, yorumlarda yazıyorum.
Motivasyon.
Ben gelince göreceksiniz falan diye.
Aynen.
Göreceğiz artık kim yenecek.
Hayırlısı bakacağız. Geçelim.
Evet, ilk soru. Türkiye'de balayı yapılabilecek güzel bir yer. Tatil beldeleri yani.
Ama bu şimdi öznel bir şey yani.
Ağlama yaz, ağlama yaz.
Kişiden kişiye değişir ya.
Şöyle popüler tatil beldelerini düşün.
Tamam.
Ben yazdım hocam.
Bizim halkın max tatil anlayışı budur bu işte.
Yani nasıl linç yeri falan.
<laughs>
3 2 1, 1 3 2 7 hadi bakalım.
Çubuk diyor, Bodrum demiş. Bodrum 5 puan ve
Onun
Ben ne dedim? Ben ne dedim?
nasıl ya?
Alanya yok maalesef.
<laughs>
Antalya yok mu?
Yok.
O zaman sen yok kanka, puanı yok bu sefer.
E tamam amına koyayım.
Evet, ikinci sorumuz. Çocukken hayali kurulan bir meslek.
Bu da çok öznel bir şey ya.
Bu öznel ama
Ama bir dakika, şimdi kız çocuklarını sormuşlar mı yoksa erkek? Bu nasıl bir Türkçe? Kız çocuklarına mı erkek çocuklarına mı?
verirsem erkektir ya.
Reji error.
Biraz da feministlerden linç yiyelim.
Çevirebilirsiniz.
3 2 7.
Polis asker demiş, polis demiş. Evet, ikisi de 3 puan.
Okey.
Peki ilk sırada ne var?
Astronot.
Doğru, çok uçuk ya. Çocuk ya amına koyayım.
Evet, evet, evet.
Biraz uçuk düşünmek gerekiyor.
Doktor falan ikinci sırada ya.
Doktor.
Aynen.
Bak işte.
Şöyle.
Doktor yazacaktım bile sildim.
Kanka biliyordum, ben de biliyordum ya.
Kız mı dedim, beynimi dolandırdı amına koyayım.
Ya ben de biliyordum.
İstanbul denilince akla gelen ilk şey.
Net ikimiz de aynı şey yazacağız, buna eminim.
Sanmıyorum.
Biraz da ülkücülerden linç yiyelim mi?
Oha. Ne yazdın amına koyayım?
Kanka linç yemek için yemin etmiş ama.
Hayır yapmadım. Yapmadım, yapmadım, yapmadım. Yapmadım, yapmadım, yapmadım.
Ben de ülkücülüyüm valla tenekeli kafana vurdum.
Yapmadım, yapmadım bir şey. <laughs>
1 3 2 7.
Trafik demiş, Kız Kulesi demiş. Trafik ikinci sırada 4 puan. Kız Kulesi üçüncü sırada 3 puan.
İlk neydi? Birinci.
Müthiş resim yeteneğim.
Galata Kulesi. Dördüncü soruya geçiyoruz. Düğün, sünnet gibi mahalle yemeklerinde olmazsa olmaz bir şey.
Ben
Şey derken yemek çeşidi mi yoksa?
Aynen o şeyde tabloda bulunan bir şey.
aşçı oluyoruz.
Ha, olmazsa olmaz.
Aynen.
Allah yaz. Türkçeyi unuttum lan, yazamıyorum. Çince yazıyorum. 1 3 2 7.
Çorba demiş, tatlı demiş. Tulumba tatlısı birinci sırada 5 puan.
Oğlum önden sorularım oldu bu çocuk ya.
Ya hayır oğlum, ben şimdi geldi adam reji. Ben çok fazla yemek yediğim için beleş olarak.
<laughs> Ha direkt menbaını biliyorum diyorsun.
Öğrencilik bunu gerektirir. Öğrencilik bunu gerektirir.
Oldu.
Bu arada tulumba tatlısı çok iyidir arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
Biz boşuna yapmışız.
Ya ben sevmiyorum nedense ya. Sütlü tatlar, hafif tatlar daha.
Ha işte bak o da ilgisini çekmiş adam. Ne var? O var. Ha sevmiyorum. Sürekli o var falan.
Mantıklı.
Mantıklı.
Korona?
Hastayım. <laughs>
Kanka 3 gündür hasta arkadaş.
Net korona.
Değil ya şey salgın var bir şey.
Korona işte.
Değil değil. <laughs> Nefes alabiliyorum vallahi aşkına.
Evet, bu etapın son sorusuna geçiyoruz. Kalabalıkları gördüğümüz bir yer. İçin şehir olabilir.
Ya bir sürü şey geliyor aklıma ya.
Kanka o bir sürü şey işte hepsi burada var. En popüler hangisi onu bilmek.
Müthiş resim yeteneği.
<laughs> Abi adam böyle yazıyor. Direkt böyle yazıyor ya. 3 2 1.
Wow.
<laughs>
Alışveriş mağaza demiş, toplu taşıma demiş. X de yok arkadaşlar.
Ya indirim kuyrukları oluyor.
Meydan var mı?
Tık kuyrukları eskiden oluyordu.
Kanka onlar
<laughs>
Benzin kuyrukları.
kalabalık ama
<laughs>
şöyle cevapları sayıyorum. Konser, miting, stadyum, şehir merkezi, düğünler.
Bilmiyorum gelmedi ya.
Evet, Ahmet 16 puan, Yunus 9 puan ile bu turun sonuna geliyor.
İyi yarıdan fazla güzel değil.
İkinci etaba geçiyoruz. Şu an size bir ses dinleteceğim. Bunun ile ilgili bir soru soracağım.
Reklam sesi.
Abi iyi misin? Ne oldu, tutamadın mı tüylü ya?
Kime diyorsun sen? Bana mı sordunuz taşınırken?
Görüyorsun abi. Acıkınca hemen astroliste bağlıyor.
Aa biliyorum.
Ya biliyorum, ben biliyorum arkadaşlar yani.
Klişeleşmiş bu söz hangi markanın reklamında kullanılmıştır?
Bir şey. Tamam dur.
Ben geleceği gördüğüm için şimdi yazmaya başladım.
Sıkıntı değil.
<laughs>
Ben de hatırlıyorum da.
Ben sloganını bile yazdım.
<laughs>
3, 2, 1.
Harçlığımı yok et.
Aynen.
Söyledim arkadaşlar, heyecandan yazamadım.
Ya ben
Evet, ikinci sesimize geçiyoruz. Şimdi bu biraz zor. Dinlediğiniz bu şarkı hangi bankanın sponsorluğunda hazırlanmıştır?
Hadi 3 2 1.
ING Vakıfbank. X de yanlış.
Aa, ING.
Fatma yazmış.
Vakıfbank'tan Fatma.
Doğru cevap garanti olacaktı.
Genelde bu spor şeylerinde Vakıfbank oluyor ya. Ondan
Doğru.
Evet, üçüncü sesimize geçiyoruz.
Gelelim.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Dinlediğiniz bu şarkı hangi boru markasına aittir?
Marka.
Ama.
Marka.
Oğlum sana 10 kere boru diyor reklamda.
Ya bunu boru çizdim mi?
Dur bekle. <laughs> Boru yazmış. 3 2 1.
Evet. Fırat boru demiş. X de doğru. Sesi dinliyoruz şu anda.
Bu yumurtalardan hangisi daha büyük? Kabartma tozu pastayı ne kadar kabartır?
Dinlediğiniz bu ses hangi markanın reklamına aittir demiş.
Okey, ben yazdım arkadaşlar.
Ben net doğru yazdım bu arada. Çünkü bu hep bana küçüklüğümden böyle tuhaf gelmişti ve ezberlemiştim bunu, bilmiyorum.
Hadi 3 2 1. Nasıl?
Doğru. İkisi cevap.
Bu nasıl bir...
Pastamız arkadaşlar.
Evet, ikinci etabın son sorusuna geçiyoruz.
Pınar Beyaz nasıl oluyor da bu kadar seviliyor ya? Beynim almıyor. Pınar Beyaz. Çocuklara kahvaltıyı sevdiren beyaz. Ben buldum. Ben buldum.
Ahanda Ramza.
Dur, zaten Pınar Peynir reklamında
Çok iyi.
Ya,
geçen bu ses hangi insan organının peluş oyuncağı tarafından okunuyor? Hatırlıyorsunuz. Her şey vardı. Peluş oyuncak vardı.
biliyorum, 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 biliyorum.
O bir insan organıydı.
Abi bu kadar gereksiz bilgi bende niye var ya?
Organ diyor. Organ deyince benim aklım başka çalışıyor.
Organ.
Hadi 3 2 1.
Çevirdim mi? Oyo.
Beyin demiş, el kol demiş. Doğru cevap beyin olacaktı.
Nasıl ya?
Hatta şarkının içinde de beynim almıyor diye özellikle vurgulamıştı. Bu turu sonucunda Ahmet 1, 2, 3, 4 puan aldı. Yunus 3 puan aldı. Kanka şimdi size bir daha fotoğraf atacağım. AB olacak, tamam mı? Siz önünüzdeki tabletlere A'nın mı B'nin doğru olduğunu yazacaksınız.
Tamam. Tamam. Bu da çok kolay ya. Yani kanka.
3 2 1.
Evet, X de A demiş. Doğru cevap A olacaktı.
Yani kanka.
Fotoğraf geldi bu arada.
Oğlum ben daha görmedim ya. Ulan var ya, o değil de hadi hayırlısı.
B demiş. Doğru cevap A olacaktı.
Evet o değil demiştim.
Gerçekten mi? Niye yanlış yaptın o zaman?
<laughs> Heh, ya psikolojik.
Psikolojik olarak.
Hadi güzel psikolojik oldu.
Ben bak tadından yenmez.
Sıkıntı yok, ben okeyim.
Tadından içiyorsan <laughs>
Dadından içerim hayır. Ağzımı var.
Egeli olduğumuzu.
Niye işaretliyorsun ki? Ben belki evden tork yiyeyim. Hadi gel. 3 2 1.
Evet, X de B demiş. Doğru cevap B olacaktı.
Ya ebesin bunu bilen cin.
Oha! <laughs> Sen de her şeyi niye bir kalıba uyduruyorsun ki?
Göz aşinalığıyla belki.
3, 2, 1.
X de A demiş. Doğru cevap B olacaktı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir anlaşıp mı yazıyorsun aranızda?
Ya ne bileyim ama bu da sorulmaz ki bunu.
Kanka A çok yani o da doğru. Saçmalama.
Çok ince bir trik var burada ama neyse.
Bunu bilmeyen Konyalıdır.
X de B demiş. Doğru cevap B olacaktı.
Çünkü G yeşil değildi kanka.
Bak bunu hiç özellikle
Bunun yeşil olmadığını biliyordum. Bak sırf G'den bildim kanka.
açıp bakmıyorsun ama işte bak altyapı böyle bir şey arkadaşlar. Beyninizde sizin baktığınız, halbuki sen görmediğiniz bazı şeyleri direkt atıyor arka belleğe.
Peki arka bellek neresi?
Aklıma gelse arka bellek demezdim.
Bilinçaltı.
Heh, bilinçaltı. Evet. <laughs>
Çubukçu kazandı.
Ama önce puanını söylemesi lazım kanka. Hayır ben böyle yapmam ben. Puanını söyle.
Bu da doğru. Şimdi belki bir iki fark vardır.
İkiye katladığım için söylettiriyorum.
İmkan yok. Maksimum 20 fark var arası.
23 puan almışsın kanka.
Ya 20 fark dedim de 23 totalmiş zaten.
15 puan.
Kaça kaç? 23'e 23'e 11.
23'e 7, 8,
Aynen.
7.
23'e 15.
8 sayısal çünkü.
8.
<laughs> Tabii tabii ışıktan kanka aynen.
Şu ışık artık beynimi bulandırdı kanka. Neyse kazandığım için kanka.
Tebrikler. Ödülüm şu, ben şunu bir dızcılığımızı gösterelim şimdi.
Dız dız.
Ha? Ben yakıştı mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Ahmetciğim geldiğin için tekrardan teşekkürler.
Ben teşekkür ederim yenildiğin için.
İzmir'den kalktın, yürüdün, geldin. Bize evet işte ondan sonra şey yap.
Gerçekten yürüdüm bu arada. Yani gerçekten yürüdüm. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmuyoruz.
Aynen. Bay bay.